Dikili, Bademli, Pissa koydayız. Sabahleyin Ayvalık'tan çıktık. Ayvalık'ın denizine girdik. Eskiden yani yaklaşık 24 yıldır Marmara'dayım. Ayvalık'a belki de 20 defa gelmişimdir. Ayvalık'taki deniz bana şey gözüktü, biraz banal gözüktü. O kadar yıldır girip beğendiğim deniz. Şimdi hiçbir gelişme olmamış, tam aksine geriye gitmiş olan bir yer. Denizi biraz daha soğuk. Artık inanamayacağınız kadar bir rüzgar var. Burada da rüzgar var. Buranın denizi oradan eğer birazcık göz varsa daha berrak, daha temiz. İşletmeler rezil etmişler. Sarımsaklı, Ayvalık sarımsaklı. Her neyse girmiyorum buna da. Burası Bergama Dikili. Yani, pardon Dikili. Bademli köyü. Bademli köyünün 3 tane koyu var. Şöyle yavaş yavaş çevireceğim. Şu burundan sonra bir koy, ondan sonra yine bir koy, ondan sonra da Bademli köyün içerisi zaten o. Oralar daha kalabalık. Bu tam burnun arkasında bir koy var, böyle özel mülkiyet gibi 3-4 tane evin olduğu yer. Orası çok nefis. Yani şu gördüğümüz denizle aynı ama daha küçük. Ve fazla giren yok. 2-3 kişi giriyordu. Belki bilmediklerinden, belki de özel mülkiyet zannettiklerinden. Bu ise yani bilmiyorum da son koy olabilir. Pizza koy diye geçiyor. 15 lira para alıyorlar araba başına. Duş, tuvalet her şey içerisinde. Çok kalabalık mı? Yok, normal kalabalık. Gerçekten denizi çok güzel. Yani çocuğu olan, ne bileyim yüzmeyi az bilen, yüzmeyi fazla bilen. Ben Bozcaada'da, Ayazma'da denize girmiştik. Çok soğuktu. Burası Ayvalık'tan bir tık daha ılık. Ayvalık bayağı buz gibi, insan girince böyle rahatsız oluyor. Bu Bozcaada'ya çok yakın şey olarak, benzerlik olarak, ama denizi güzel. Yani yakınımızda bir güzellik var. İzmir Dikili'de, Bademli'de. Bunu buralardan geçen mutlaka denemesi lazım. Ayvalık yönünden Bergama tarafına gittiğiniz zaman, çıktığınız zaman zaten tabelayı göreceksiniz. Dikili tabelası diye. İçeriye en fazla 10-13 kilometre bir yolla bu koylara geliyorsunuz. Durum bu.